Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Genel olarak seneleri söyleyeceğim. Genel olarak. Arkadaşlar. 97, 98, 99 genel olarak açıyorum. 97'de doğanlar. 97'de doğanların şansını açıyorum. 97'de doğanlar arkadaşlar tek başlarına hissediyor. 97'de doğanlar. Evlilikleri, evlenenlerin güzel. Evlilikleri güzel. Kariyerleri iyi. 97'liler. 97'lilerin hayatı çok zorlandılar ama bitti. 97'lilerin arkadaşlar çok güzel oldu. Şimdi 98'leri çekmek istiyorum. 98'lerin şansına. 98'de doğanların şansına. Genel olarak bakıyorum arkadaşlar. 98'de doğan arkadaşlara. 97'de çok zorlanmışsınız. 98'de doğan arkadaşlar. Genel olarak bakıyorum. Babanızdan çok problemleriniz olmuş. Arkadaşlar, anneniz, babanız ayrı olabilir. Problemleri kendin sırtlanmışsın. Çok problemli hayat geçirmişsin. Şimdi diyecek arkadaşlar. 98'li olanlar. 98'ler mahkeme problemlerim var. Öyle geldi. Boşanmış da olabilirsin. Bir kağıt da gelebilir. Problemler var çünkü. 98'de doğanlar. Ama evliliğiniz güzel. Evlenenler. Evlenmeyenler evlenebilir. Problemleri bitti artık. Bu kadar dediğim bu. Şimdi 90 arkadaşlar, şimdi 99'da doğanların için genel olarak bakıyorum arkadaşlar. 99'da doğan arkadaşların kariyerleri çok güzel. 99'da doğanlar çok güzel. Kariyerleri güzel. Hayatları çok güzel oldu. 99'da doğanlar mükemmel bir hayatı. Hayatı iyi yakaladı çünkü. 99 olduğu için çok şanslı. Şanslı çok açıldı artık. Arkadaşlar bir de 2000'e bakın. 99'u yaptım genel olarak doğanlar için. Şimdi de 2000'de doğan arkadaşlara genel olarak bakıyorum. 2000'de doğan arkadaşlar.
2000'de doğan arkadaşlara bakıyorum. Arkadaşlar 2000'de doğanlar çok mükemmel bir mutluluk geldi. Arkadaşlık kurabilir, nişan olabilir, düğün olabilir, iyi bir kariyere girmiş olabilir. 2000'de doğanların hayatı çok güzel oldu. Yeni iş, kariyer girebilir. Evlilik, nişan olabilir. 2000'de doğanlar. 2000 olduğu için şansı açıldı artık. Şansları yoktu. Ama şansları ağır ağır açılmaya başladı. İki tane mükemmel bir işi geldi. Araba olabilir, ehliyet olabilir. 2000'de doğanlar. Güzel kariyer. Güzel para, parana yapıştın. Yani paran çok güzel gelmeye başladı. Şu aralar başladı çünkü. Kariyerin başladı. Çok güzel geldi arkadaşlar. 2001'de doğanlara da bakın. 2001'de doğanlar. Onların şansını arkadaşlar. Genel olarak açıyorum çünkü. İsteyenler yazabilir. 2001 bu da. 2001'de doğanlar problemleri bayağı varmış arkadaşlar. Annesinden problemleri var. Ayrılık olabilir. Anneyle baba ayrı olabilir. 2001'de doğanlar problemleriniz var. Ama şimdi nişan olabilir, sevgili olabilir. Kariyerde okuyanlar, memur olanlar, ondan sonra güzel hayatınız, hedeflediniz çünkü. 2001'de doğan arkadaşlar. Çok güzel geldi. Eviniz, kariyeriniz çok güzel geldi. Para akışına başladı çünkü. Geziye gidebilirsiniz. Çok güzel. Şansın iyi geldi. Arkadaşlar 200 abone olduğum için çok teşekkür ederim hepinize. 2000 abone oldu. Allah razı olsun. Arkadaşlar benim diyebileceklerim bu kadar. Hoşça kalın. Abone olun lütfen.